Çıkaracağım ha. Gerçekten bak.
Maskara çıktığında da öyle diyordu
Böyle bir şey mi?
Yapıştıracağım UC'yi.
zırhta.
Harbiden ya. Harbiden nasıl böyle bir kıyafet geldi? PUBG Mobile'a.
Ben de anlamadım.
Nasıl böyle bir şey geldi ya harbiden?
Şöyle bir şey yapsalar ya ne güzel olmaz mı dersin böyle her böyle yayıncıya kendi tasarlayacağı bir elbise aha.
Oha! Ne oluyor?
İki araç birbirini kovalıyor.
Kardeş kulübü asla.
Uf, tam istediğim pozisyon. Geliyor geliyor geliyor.
Hangisini oynayacağız?
Ben
Bomba atıyorum.
bebek dışı.
Öne bomba attım da insan kaldı mı orada?
Burada.
Bekle bekle bekle.
Bitti.
Bomba patlayacak. Bekle bekle bir saniye. Tamam. O araç çıktı mı peki?
Lan arka.
Bayıldı bir tane.
Helal.
Helal lan.
Gözükmüyor. Ağaç geldi.
Taktik işe yaradı.
Ağaç geldi, bıraktım. Aynen yatınca güzel kanka. Uzak mesafeyi güzel alabiliyorsun.
Aa.
O araç mı acaba? Tekrar bir baygın daha.
Yok, öyle bir şey yok. O araç tamir paketi mi kullanmışlar?
Başka bir araç getirip site geri dönmeleri yok muydu?
Bu ev önü.
Onlar da yatarak sıkıyor Memo.
Burada baygın var.
Enemies ahead!
Tamam, öldü öldü.
Adamlar var ya AK'le.
Öldüler. Yaklaştım biraz, gözüktü. Bug'dan gözüktü.
Kanka üsttekiler bakıp bakacağına bin pişman oldu var ya.
Enemies ahead!
Üsttekiler var ya, üsttekiler de yatmışlar oraya. Zalimler.
Onlar ne yapacak şimdi? Aa, sağa geçiyorlar. Beyler sağ... Yok pardon, aynı yerdeymiş ya. Biraz sağa gider gibi oldu da.
Enemies ahead!
Oğlum o kadar adam öldürdüm. Bir kill gelmedi lan. Ne yapıyor?
Onu o düşmüş oyundan. Onu oyuna götürüyorlar.
Aa, alanı götürüyorlar.
Aynen alana götürüyorlar.
Aa, Ersin. Ben fedakar takım arkadaşlarımı seviyorum ya, lanet olsun.
Biz de çok yaptık ama.
Çocuğu baydınız, hala baygın çocuğu yerden almaya çalışıyor araçta.
Beyler alan değil.
<laughs>
Alan değil. Gitmemiz gerekiyor. Aracı patlatmasınlar. Let's go.
Ay.
Aa 556 bakmadım.
Memo git 760 gel lan.
Aynen öyle, kaldırsanıza.
Kanka yok yok. Dur bombalıyorum.
Aa bir dakika.
Bombaları bir atayım.
Aa, sol geldi.
Oğlum adam tek başına.
Soldan geliyor. Soldan geliyor. Sol tepe hafif. 65 tarafı.
Helal. Diğeri arkada mı acaba? Nasıl bayıldı o çocuk?
Sait bir kontrol etsene kanka. Bir kontrol etsene. Alabiliyor musun? Bir bak. Bir bak kanki.
Alabiliyor muymuşuz? Alabiliyoruz.
Bunun güdümlüsü var mı ya? Aracı aldı. Canı yok.
Çok az. Canı çok az onun.
Son bir, son bir. Alıyorum kardeş.
Tamam sen dersin.
Tamam.
Evet.
Bravo, bravo, bravo.
Helal. Güzel güzel.
Mükemmel.
Mükemmel. Ne ara bizden 2 düştü ya.
Vallahi AK farkı ya.
Lan 3 kill 6 puan ya. Yazıklar olsun ya.
Senin 3 kill'in mi var?
Aynen. 3 kill 6 puan.
0 kill. 0 kill 8 puan.
Çok çıkmadı ya. Baksana yine araç aradık ya. Bu oyunu araç aradık. Serkan yayında mısın kardeş?
Ben YouTube sen şey yapacağım da açayım.
Başlat aynen. Başlat istersen.
Facebook, tamam, Facebook'a geç.
Bu arada şey yapalım.
Tamam.
YouTube'a da ben senin yayın linkini atayım abi. Sayfa linkini.
Tamam, başlatayım ben hemen.
YouTube chatine.
Şöyle bize de.
YouTube'dakiler de gelebilir Serkan abinin yayınına arkadaşlar. Chat'e linki atıyorum ben.
Tamam, benim çite mi açacaksın ama?
Aynen abi, senin chat'te atıyorum.
Evet, tamam. Benim çite yapıştır sana zahmet.
Güzel. Bugün win dolu bir gün yaşadık arkadaşlar.
Kaç win aldık lan bugün?
Kanka üst üste 11.
Ersin.
Saat 6'dan beri win'deyiz.
Efendim.
6.
Bir tane ambar atalım mı? O zamana kadar.
Olur olur sen takıl ya. Ben chat'e bakacağım bir.
Aç abi aç.
Sen tamam o zaman sen chat'i oku o zaman.
Furkan'ı da alabiliriz. Aa yok. Türkçe şeyleri de seviyor. Yo zannetmiyorum. Türkçe biliyorsun kardeşim. Türkçe biliyorsun. Bak yazılarını görüyorum orada. Bize gelmişim burada İtalyanca konuşuyorsun. 3 kill 6 puan nedir ya? Böyle bir şey var mı ya? Helal diyenlere bu arada çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel.
İyi vermiş günü.
Niye? 3 kill 6 puan. Heh.
0 kill'e 8 puan verdi.
Dur bir bakalım. Güzel ama ha.
Memo ne oldu lan? Bugünkü eksi 55'in çıktı mı o winlerden?
<laughs>
Ne?
350 sıra ya. Sıra 350 kanka. 40 puan.
Sıra 3.
I'm finally facing it all, fearless.